Evet, az önce söylediğim gibi plastik ve estetik cerrah doçent doktor İbrahim Aşkar hocam yanımda. Hemen söze lazer lipoliz nedir diye başlıyorum. Lazer lipoliz yine herkesin dilinde.
Evet. Lazer lipolizin her yaz gelişi yaklaştığında bahar ayının başlarında kadınlar, erkekler fazla yağların nasıl gideceğini, bölgesel olarak biriken yağları nasıl ortadan kaldıracağım üzerine birçok tedaviler olup daha sonra bunlar tam olarak ortadan kalkmadığını, tekrar tekrar geldiğini görünce bilim adamları lazer lipolizi buldu. Lazer lipolizin özelliği lazer ışınlarıyla deri altına çok ince bir fiber optik kabloyla lazer ışınları verilip buradaki yağların bir daha geri gelmemesi şekliyle eritilmesi. Tabii ki bunun anlamı derinin altındaki o bölgedeki yağların hepsinin ortadan kaldırılması değil. Fazla olan kısımlarının alınmasıdır. Bir daha geri gelmiyor mu? Tabii ki 10 kilo, 15 kilo veya 5 kilonun üzerinde alındığında belli oranda bir kalınlaşma oluyor ama hiçbir zaman eskisi gibi öyle yastık şeklinde şişecek şekilde bir yağ birikintisiyle karşılaşmıyoruz. Lazer